Seni güldüren nedir İbni Teymiyye? Kur'an-ı Kerim'de bir ayet aklıma geldi. Derken aralarına kapısı olan bir sur çekilir. Bunun iç tarafında rahmet, onlar tarafındaki dış cihetinde ise azap vardır. Onlar zannediyorlar ki zindan bir azaptır. Nereden bilsinler Allah'tan gelen bir rahmet olduğunu? Hangi rahmettir bu İbni Teymiyye? Hangi rahmettir? Düşmanlarım bana ne yapabilir ki? Bilmiyorlar ki cennet benim kalbimin içindedir. Onu kimse içimden çıkaramaz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Burada ibadetimle meşgul olacağım. Dünyalık hiçbir şey beni meşgul edemeyecek. Zindana atılmam halvet, öldürülmem şehadet. Bu onları hapseder. Vallahi doğru söylüyorsun. Doğrudur.
İbni Teymiyye, ziyaretçin var.
Selamun aleyküm ey İbni Teymiyye. Ve aleyküm selam rahmetullah ve berekatuhu. Haber ver bakalım, ahvalin nasıldır? Allah'a hamdolsun, Allah'a hamdolsun. Al bunu İbni Kayyım. Bu nedir ki? İkinci kitabımı bitirdim. Akıl ve nakil çatışmazlığı. Allah bu yaptıklarından razı olsun İbni Teymiyye. Allah razı kılsın. Kağıt istiyorum. Mürekkep istiyorum. Divan sahibi sana kağıt ve mürekkep getirmemizi yasakladı. Sakin ol, sakin ol. Sana mürekkep ve kağıt getirmenin bir yolunu bulacağım. Düşüncelerimin devam etmesini istiyorum. Düşünceler kafamın içinde çoğalıyor ey İbni Kayyım. Dinle beni. Sana yanımda bir parça kömür getirdim. Sana faydası olabilir.
Bununla zindanın duvarlarına kitaplar yazmaya devam edeceğim. İbni Teymiyye 7 defa cezaevine atıldı. 4'ü Mısır'da, 3'ü ise Şam'dadır. Hicri 728 yılında Şam zindanında hayatını kaybetti. Onun arkasında bıraktığı ilim, bir nur gibi günümüze kadar ümmeti aydınlatmaya devam ediyor. Yüce İmam İbni Teymiyye Rahimullah'tan Allah razı olsun.